Müzikler eşliğinde Rize'ye yaklaşmak üzereyiz. Karadeniz.
Ardeşen nerede?
Şu an bir aslında teknik geziyle geldik. Biyoloji bölümünden bir arkadaşımın teknik gezisi. Şu an bu Palovit'e uygun, ay uygun diyorum. <laughs> Evet, konuşamayan şehir plancısı yaylaya düşünce konuşamaz tabii. Şu an Palovit'e özgü bir kertenkele arayışındalar bütün ekip. Ben de onlara eşlik ediyorum. Bakalım kertenkeleyi bulunca videoya çekeceğim. Bakalım neymiş bu kertenkelenin özelliği. Ve biyologlar kertenkele arar. <laughs>
İşte yavrusu bir tane buldum. İşte arkadaşlar.
Hocam bu civarda çıkacak.
Aa evet.
İşte bakın. First time. <laughs>
Hocam sırtında iki tane şerit var. Yakalayalım. Hocam ben de alabilir miyim?
Evet. Yavru ve yavru bağlı. Bak burada arkadaşlar var. Burada
Aynen bu civarda vardı.
O zaman bakın. Hocam bir çekelim mi onu?
hemen şey.
Uçar mı?
Tamam şu yok.
Ay, uçar mı diyorum,
Ben çantamı çıkıyor. Çantamı çıkıyor.
Hocam
Çantamı açsana.
kaçar mı?
çektim ben, çektim.
Fakat çantamı aç.
Nasıl yakaladın? Ne?
Bak Kafkas semenderi.
Evet.
Tutun.
Çok tatlı ama.
Tut bakalım.
Sıkma sıkma.
Sıkmıyorum şu an.
Ay yerim seni, gözlere bak.
Öyle zaten. Kaldırdığı şapka. Pardon.
Bebeğim hareket etme şu an. Şu an onu böyle açarsam gidecek, o yüzden elimi açamıyorum.
Açmayın bence.
Hadi. Koy bu içerisinde. Tut şurada.
Hocam kaçacak ama.
Şu kaçma kaçma. Kaçma kaçmaz.
Altına girdi hemen. Saklan.
Altta
Yok yok.
Yok yok düşmedi.
girer.
Ters çevirin hocam.
Hocam çok iyi yakaladınız.
Hocam içinde değil mi? Düşmedi.
Tut. Bunun uçak bayağı iş yapmayan bayanlarımız.
Ben tutayım hocam.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Hocam bulmuşlar.
Yok yok hayır.
Göremedik bile daha.
Bez.
Hocam erkek o.
Nereden alıyoruz onu? Nereden alıyoruz?
İnşallah
Bir dakika arkadaşlar bakar mısın bakın. Şimdi erkek olması ne vardı bunda? Erkek karakteri lazım bunda.
Hocam bakın şu var.
Bu bütün var. Erkek karakteri ne vardı?
Kuyruğun üzerinde.
Tamam.
Var mı?
Hocam var.
Elleyelim görelim.
Var.
Var mı?
Hocam bakın şu.
Bak erkek şu var ya şu var. Çıkıntı var.
Hocam
Neydi bu?
Krista.
Hedene çıkındı.
Hedene çıkınca.
Çıkındı. Tamam mı?
Al.
Bu erkek.
Evet.
Diğeri jüvene yavruydu. Bak bu erkek olgunlaşmış.
Hocam erkek diye ben dedim bu arada, farkındaysanız.
Bakmadım o zaman.
Artı 10 puan.
Bunun şeyi cinsiyet tayini var mı? Bunun kopyası organı var mı? Arkadaşlar bunların kopyası organı var mı?
Popülasyon organı vardı.
Organı var mı bunlarda? Var mı? Var mı? Kertenkelelerde ne yapıyor? Cinsiyet tayini yapıyordu. Bunlarda var mı kopyasyon organı? Yok. Çünkü niye? Kurbağada kopyasyon organı yoktur. Buna suya ihtiyacı var arkadaşlar. Hemen ölür çünkü. Semenderin %55 ters solunuma ihtiyacı var. O yüzden bakın nemli yerde yaşıyor. Yağmurda yaşıyor.
Hocam tutabilir miyim?
Ama cidden ama suyu ölür bu zaman.
Ya.
Hocam ısırgan süzgeç var mı? Yok. İnce uzun. Eğer bundan daha derin suya boğulur. O yüzden çubuk sulayarak tutarlar diye. Azıcık hafif hafif böyle.
Anladın mı? Ya buraya bırakıyor ya da daha az kenara şunlara bırakıyor. Yani çok akıntılı suya giremiyor çünkü yüzemiyor. Ya bakın suya bakın, su soğuk. Soğuk suya ihtiyacı var.
Ve biyologlar kertenkeleyi yakaladı. Şimdi bu kertenkelenin özelliğini ben de çok bilmiyorum aslında. Ama sulu yerde yaşıyormuş. Ve böyle, yani taşların altında su bulunan, toprakla bütünleşmiş yerlerde yaşıyor. Palovit'e özgün bir türmüş. Valla biyologlar çok heyecanlandılar. Bayağı böyle ellerinde falan. İşte nasıl çiftleştiğinden falan bahsetti hoca. Bir şeyler anlattılar. Ben çok anlamadım. Ama çok keyifli bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Bir de şu güzelliğe bakar mısınız ya? Harika. Bakalım daha neler göreceğiz bugün. Burası da Semender habitatı oluyor. Semender kertenkelesini burada buldular. Eğrelti otları falan var burada. Biyoloji derslerinde çok atmadığım değil. Keçi mi? Nerede be? Allah! Yeni bir tür buldum arkadaşlar. Çamurlu omurgalı. Çamurlu omurgalı habitatından iniyordu. <laughs> Bu da çamurlu omurgalıların dişi türü.
Buradan daha rahat görünüyor.
Çamurlu omurgalılar habitatından inmek için
Daha kızıyız. Seda.
diğer türlerinden yardım isterler.
Taşları aynı yere koyun. Korkmayın taşları. Tamam mı? Taşlara bak.
Ve kenetlenerek birbirlerini aşağıya doğru taşırlar.
Geldim evet.
Ve Rize'de hazır son.
Orhan be! Ulan deli ya. Alın size Orhan. Al aşağı. Ulan.
Biletlerimizi alıyoruz. Zilkale'ye çıkıyoruz.
Yanlış bağlamışsın. Yanlış bağlamışsın. Aa düştü düştü.